Yani videoyu çekip öyle mi atacağım?
Evet.
İstersen bizi de çek, ben konuşma yapayım. Sayın izleyicilerimiz, Konya Cihanbeyli ilçesi Yenicoba kasabasında 2020 yılı hasatını yapıyoruz. Şu anda arpa biçiyoruz. Biz Kırşehirliyiz. Yıllardır Yenicoba'da arpa ve buğday biçiyoruz. Tarlamız 100 dakar. 400 kiloya yakın bir arpa alıyoruz. Arkadaş çok güzel bakmış, sulu bir tarla. Ağır ağır tertemiz biçiyoruz.
Makineden bahsedelim mi abi?
Edelim. Arkadaşlar makinemiz 5070 2011 model. Üzerinde Kamil Bey evet motor var. Depomuz 4,5 tona yakın buğday alıyor. 3-3,5 ton arası da arpa alıyor. 4 metre eninde biçim yapıyor. Çok temiz bir makina. 2011 model 5070. Şimdi
Önündekine tabla diyorlar değil mi?
önündeki şu anda izlemiş olduğunuz yer tablası. Dönen şu pervane dolap bu buğdayı bıçakların önüne getiriyor. Bıçak kesiyor. Kestikten sonra bu görmüş olduğunuz helezon biçerin içerisine veriyor. Götürücü vasıtasıyla. Daha sonra bator bölümünden geçerek orada dövülüyor. Sarelen üzerinden geçip eleme yapılıyor. Sap arkadan sarsaklardan dökülüp elevatör vasıtasıyla arka tarafta, şu tarafta göster. Arka tarafta görmüş olduğunuz yerde depolanıyor. Depo dolunca da kamyon, traktör, tır boşaltıp tekrar devam ediyoruz. Yani bildiğiniz gibi bir ayaklı fabrika diyelim buna. Yürüyen fabrika diyelim. Yani her şeyi kendisi yapıyor. Kesiyor, biçiyor, savuruyor, eliyor.
%1-2 dökme tane kaybı olabiliyor. O da bazı ekinin şartlarına göre oluyor. Bazı ekinler kargın oluyor. Sap yaş olursa eleme sıkıntısı çekiyor. Ama şu anda ekinimiz tam tavında. Arpamız yetişmiş. Biçiyoruz yani. Elimizden geldiği kadar dikkat edip yavaş gitmeye çalışıyoruz. Yalnız bu fiyatlar bizi tatmin etmiyor.
Fiyat ne kadar abi?
Mazotun litresi 6.000 lira. Biz 15.000 liraya ekim biçiyoruz. Zaten bir dakarda bizim 1 litre sade mazot masrafımız var. Şoför, parça, makinenin eskimesi falan onları koydum mu yani %30 bir karımız var yani. Gözle görülemeyecek kadar bir karımız var.
Peki abi sadece Yenicoba'da mı böyle yoksa Türkiye'nin genelinde mi?
Türkiye'nin genelinde Hatay, Maraş, Antep tarafında biraz daha iyi fiyata biçiyoruz şimdi. Burada artık bilmiyorum, Yenicoba'da fiyatlar çok düşük bu sene. Yani mazot pahalı, çiftçiye de bir şey diyemiyorsun. Arpası para etmiyor, buğday para etmiyor. 4000 liraya gübre aldılar, 2000 liraya tohum aldılar. Maalesef çiftçinin, biçercinin hepsinin de işler acısı durumu. Yani ve kazançlı bir iş değil yani. Biz bu makineye 3 kişi geliyoruz. Bir şoför, 2 mal sahibiyiz. Yani çok cüzi bir karımız var yani. Bir de bunun dönüm kaybı olursa onun da hesabını yapın yani. Dakarda kaybolursa. Yenicoba'da da sulu tarla da çok. Yani hızlı da gidemiyorsun, çiftçiyi düşünüyorsun. Yani hükümetin buna bir el atması lazım. Mazot fiyatlarını çiftçiye daha ucuz yarı yarıya verse, mazot 2000 lira olsa atıyorum vergi alınmasa bize bir 10 bin lira da kurtarır yani. Yani devlet maalesef çiftçiyi kollamıyor.
Peki abi
1300 lira arpa fiyatı açıklandı. 1100 liraya, 1150 liraya arpa alınıyor. 2 ay vadeli. Bilmiyorum yani ofislerde randevu sistemli, çiftçi randevu alamıyor, ofise veremiyor. Yani kısaca diyeceklerim bunlar, sormak istediğim şey varsa cevaplayın.
Peki abi siz şimdi Yenicoba'dan önce nereye gittiniz?
Biz 5. ayın 15'inde başladık bu işe. Hatay'da Amigovası'nda ilk biçimimizi yaptık. Kırıkhan, Reyhanlı, Kumlu. Daha sonra Antep'in İslahiye ilçesinde bir müddet çalıştık. Daha sonra Kahramanmaraş Narlı'da çalıştık. Buraya da geleli yaklaşık ayın 24'ü müydü falan da orada bir 40 gün falan kaldık. 24'ünde de Yenicoba'da başladık. Tahminim Burada bir 10-15 gün sürer herhalde. Hayırlısıyla daha sonra da Kırşehir'e gideceğiz. Karadır kasabasına. İşte biraz buğday var orada, nohut falan biçip tekrar 8. ayın sonu gibi veya 15 gibi Hatay'da mısır biçimine, dar biçimine gideceğiz yani. Yani mazota çalışıyoruz. Başka bir şey değil yani. Makinamız eskiyor, model düşüyor. Yani devletin buna el atması lazım.
Peki abi yıllık ne kadar biçiyorsunuz? Kaç dönüm?
Vallahi yıllık tahmini 15 bin dakar falan yer biçiyoruz yani.
15 bin.
Evet, Hatay, Konya bölgesi artı Yozgat, Kırşehir bölgesi 15 bin dakar biçiyoruz, evet.
Peki yani orada müşteriyi nasıl bulabiliyorsunuz? Kamyoncuları?
Şimdi müşterimiz şöyle bizim. Hatay'da standart müşterilerimiz var. Bu bizim baba mesleği olduğu için ta babamızdan beri 40 yıldır, belki 50 yıldır aynı adamları, aynı yerleri, aynı tarlaları biçiyoruz. Konya'da da aynı. Ben Yeniceoba kasabasına 1996 yılında, 96 yaklaşık 24 yıldır geliyorum yani. Bir fiil 24 senedir Yenicoba'da ekim biçiyorum.
24.
Yeniceoba halkını çok seviyoruz. Bize karşı iyi niyetliler. Yani biz de işimizi temiz yapıyoruz. Yani biraz daha ondan kaynaklanıyor yani. İşimizi severek yaptığımız için. Her yerde bizim yerlerimiz standart. İşte burada kamyoncu çalıştırıyor. Hatay tarafında çiftçi kendi malını kendi çekiyor. Kırşehir mevkisinde ona keza herkes kendi tarlasını çekiyor. Ama burada bir 3 tane kamyoncuya bağlıyız. Onların yerleri, gelen müşteriler işte o şekilde sezonu bitiriyoruz. Allah hayırlı kazançlar nasip eylesin.
Amin.
Kaza bela vermesin. Allah-u Teala çiftçimizi korusun. Yani bu işler zor yani. Öyle masada oturmakla, hesap kitap yapmakla olmuyor. Yani mazot, bu bir tarlaya bir traktör, nadası, çapası, daha sonra tekrar çapası, ekimi, holderi, ilacı derken en az 5 defa giriyor. Bunlar hep mazotla oluyor. Daha sonra biçer giriyor ama fiyata gelince fiyat yok maalesef. Yani bir çay ekicisine, bir bilmem başka bir şeylere daha çok yardım ediliyor yani. O yüzden yani çiftçiler Şey olması lazım, kullanması lazım. Bir de artık kıraç olayı bitiyor. Yani sulu arazi olması gerekiyor. Anız ekiliyor, kıraç ekiliyor. Verim hiç yok. Ama 200 kilo, 150 kilo onlar küllü zarar ediyor.
200 kilo falan.
Sulularda biraz işte sulu yerler para kazandırıyor. O da masraf. Çiftçilerin elektrikleri çok pahalı. Tarımsal elektrikler de bayağı arttı 2 yıldır.
Evet.
Yani evler zaten haydi evlerde razı oluyoruz. 100 liralık elektriği 100 TL gelen elektrik evimizde 200 TL geliyor. 200-250 liraya yaktığımız doğalgaz artık 500 lira, 600 lira. Kışın 700 liraya kadar evlerimize doğalgaz geldi yani. Bunların düzeltilmesi lazım.
Evet. Peki şey nasıl oluyor? Mesela yeni başlıyor bu işe. Adam bir tane biçer alıyor.
Evet. Evet.
Mesela bu Yenicoba'ya geldiğinde bir petrolün kenarında mı duruyor?
Evet.
Orada onu buluyorlar mı yani?
Yok, Yenicoba'da öyle bir sistem yok.
Kamyoncu mu?
Yenicoba'da işte 3 kamyoncu, 4 kamyoncu veya 5 kamyoncu bir olup 2 biçer. Yenicoba'da öyle bir sistem yok. Yani biçerci petrola duruyor. Müşteri gelsin beni götürsün diye bekleme bir olay yok. Ekinler, hasatlar başlamadan hatta 6 ay öncesinden, 1 yıl öncesinden ve biçercilerine anlaşılıyor. Ama yıllar buraya da hep aynı biçerler geliyor. Bir de Yenicoba'nın arazisi çok geniş. 400 bin dekar arazi var. Yani şöyle çarpım yaparsak kuzeyden güneye, doğudan batıya yaklaşık 20'şer kilometre arazi. Bu da 400 bin dekar ediyor. Köyün oturumu, işte kıracı, pancarı tamamı düşünürsek, onları çıkarsak, evet çıkarsak yani 100 bin üzerinde bir arazi ekim oluyor, buğday ekimi.
280 bin dönüm.
Bu sene tekli, çiftli yıllarda Yenicoba'da ekim biraz daha az oluyor. Ama geçen yıl tamam ekindi. Yani bayağı bir biz de iş yapmıştık. Güzel de iş yapmıştık. Ama bu sene tabii ekinler az olduğu için biraz gezme olaylarımız oluyor haliyle. Mesela şimdi Tol Yaylası'ndayız. Yarın bir bakıyoruz çata geçmiştik. 15 kilometre.
Peki gezmede ne kadar yakıyor kilometresi mesela?
Yani kilometrede yaklaşık kilometre olarak görmeyelim de buğdayda yaktığından biraz daha aşağı bir yakıt masrafımız oluyor tabii tarladan tarlaya giderken. Ama işte bir de makine ağır olduğu için yola falan sığmıyor. Gezmede bayağı bir sıkıntı çekiyoruz.
Sıkıntı yaş.
Peki tablası daha büyük olan biçerler var. Mesela 6 metre, 5.80.
Evet, evet.
Onlar mı daha iyi, 4 metre olanlar mı daha iyi?
Onlar bizim Türkiye standartlarında kullanılmaz. Çünkü bizde daha tarım şeyine geçilmedi, toplulaştırmaya. Onlar çok büyük arazilerde, devlet çiftliklerinde 3000, 5000, 10.000 dakar olan tarlalarda kullanılır. Bizim buralara gelmez. Bizim buralar biliyorsunuz çok ufak tarla, en büyük tarla 200 dakar. Yol var, bel var, arada pancar var. O yüzden Türkiye standartlarında o biçerler gitmez. Ben de izliyorum YouTube'da falan. Bayağı bir büyük tablalı biçerler var. Merak da ediyorum ama işte onların taşınması, yolda gitmesi, ağaç araları biçiyoruz bilmem falan. Yani böyle ufak yerlerde kullanılmaz.
Şimdi herkesinki 4 metre değil mi bu tablosu?
Aynı Türkiye standartlarının hepsi içten içe 4 metre çim alanı.
Peki marka olarak hangisi daha iyi? New Holland mı yoksa
Şimdi marka olarak şöyle diyeyim. Şimdi John Deere var, Lavarda var, Claas var. Ama içerisinde en iyi tutulan ikinci eli dahi para eden New Holland abi. Türk traktör ve Harman traktör olarak çıkıyor Türkiye'ye. Tabii 2 sene 3 seneye bir de markalar değişiyor. 2015'ten sonra 580 çıktı. Aynı aslında ama işte kasayı değiştiriyor. Ara kuyruğu değiştiriyor. Bir merdiveni değiştiriyor. Adına 580 diyor. İşte bizim ikinci elleri de vuruyor. O yüzden yani elimizdeki ikinci ellerin değerlendirilmesi bence daha iyi. Her yıl en az 100-150 tane sıfır biçer giriyor. Yani tabiri caizse Avrupa'ya çalışıyoruz yani. Bakımlarımızı yapsak, daha bir şey yapsak, ikinci eller kullansa, sıfır alınmasa daha iyi düşünüyorum yani. Biçerciler de o yüzden model değiştirmede sıkıntı çekiyor. Bir de içeri değişiyor 60, 70, 80 bin euro üstüyle. Daha sonra bu düşüyor 50 bin euroya. Geri sıfır almazsan sistemi takip ediyorum. Bilgisayar gibi düşünelim. Bir bilgisayar alıyorsun. 2 yılda 3 yılda nasıl bir eskiyorsa bu da öyle oluyor.
eskiyor biraz?
O yüzden biraz daha şey yapmamız lazım ama New Holland yani.
New Holland daha.
New Holland abi bizim aşkımız, sevgimiz New Holland.
New Holland <laughs> hem daha çok iş yapıyor.
Sarı olacak. Yok, iş yapma olasılığı değil.
Yani iş yapma değil. Yok, çiftçi daha çok iş yapıyor New Holland. Daha çok seçiliyor.
Yok yok, ikinci eli biçercilerin tercihi bu.
Çiftçinin değil. İçericiler daha çok New Holland'a yöneldikleri için hep New Holland alıyorlar. Şimdi benim nazarımda Claas çok güzel bir biçer. Ama işte Alman malı pek tutulmuyor. Tutulmuyor dediğim ikinci eli yok yani, pahalı da önemli değil.
Biraz da pahalı mı oluyor?
Geri satamıyorsun. Bir Lavarda o da çok güzel bir makine ama ikinci eli yok. Şey yapamıyorsun. Satamıyorsun geri.
Mesela ben geçen sene petrolde çalışıyordum.
Evet.
Çok biçer gidip geldi.
Evet.
Laverda gelmişti bir tane. Zaten köyde tek Laverda oydu.
Evet.
Adam 2016'da mı ne almış?
Evet.
Tek yani hep kendi kullanmış.
Evet.
Yani sıfır bulamamış. Yani sıfır bulmuş. İkinci el bulamamış. O yüzden Laverda almış.
Yani Lavarda şimdi elinde ama şunun tabii 1530'ları 1980'li 76 model 73 model 1530'lar vardı. Ben onu da kullandım. Yani onlar bile şu anda bazı çiftçiler bakımını yapıp para da etmez ediyor da biraz tabii ekip biçiyor yani.
Hala para ediyor. Yani kullanılıyor.
Alıcı buluyor yani.
Bizim köyde 3 tane öyle biçer var. 80-55.
80-55 köyde yok. Vardı da çok önceleriydi.
Yok mu?
Tatar Nuri'nin vardı.
Ama satmış olabilir.
Sattılar ya, o sat.
2 yıl önce görmüştüm ben.
Doğru doğru. Depomuz doldu.
Evet, depo doldu.
Bu arada Mehmet Bey de bizim misafirimiz, kendilerini gösterin. Merak etmiş içeride yeri. Tabii en güzelimiz kabinimiz var. Biraz dar tabii, sosyal mesafeyi de korumuyoruz aslında. Yanlış yapıyoruz da ne yapalım? Mehmet Bey'in gönlü hoş olsun. Kendileri hoş gelmiş biçer döverimizin içerisine. Klimamız var. İsterse teyip de açabiliriz yani, dinleyebiliriz. Nasıl açılıyor? Açamadım.